Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta seviye yapacağız. Hilesiz ve zor olacak oyun modu. Hiçbir şekilde hile kullanmayacağız. Gelişeceğiz. Geliştikçe de video göndermeye devam edeceğim. İşte müsait olduğum zaman video göndereceğim. Bunu bir seferliğine yapacağım. İşte şarjımın yettiği kadar bugün çekeceğiz. Sonra ikinci bölümde yarın veya bugün gelecek arkadaşlar. Şimdi fazla konuştuk, oyuna başlayalım. Şimdi sonsuz, evet bakalım. Tamam, her şey iyi şu anda. Oluşturuyorum. Bugün seriye başlıyoruz. İlk defa ses konuşuyorum, o yüzden biraz heyecanlıyım. Başlayalım. Eğer ki çekmek istediğiniz video varsa yoruma yazabilirsiniz. Şimdilik bundan çekeceğiz. Güzel bir yermiş. Ağaçlık alan. Düştüm yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Ben şuraya ev yapmayı düşünüyorum. Biraz işte ağaç kıralım biraz. Geliştirelim kendimizi. Şöyle alalım. 3 tane odun yeter şimdi. Bir tane çalışma masası yapalım. Hemen çalışma masası. Şöyle. Ve videolarımda komut bloğunun nasıl işte kodlanacağı gibi şeyleri gösterdim size. Hemen kıralım. Bir sürü oyun var telefonda. Bazen çekeceğim, yorum yaptığınız zaman oyunları önerebilirsiniz. Konu bulmakta biraz zorlanıyorum. Onu da önerebilirsiniz. Güzelse like atmayı, kötüyse de dislike atmayı unutmayınız. Eğer komut bloğu gibi şeyleri daha çok istiyorsanız komut bloğu kodlamayı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi şöyle odunu alalım. Şu kıralım. Nereye gideceğiz? Şimdi şöyle gidelim şu dağlara. Ev yaparız büyük ihtimalle. Burası da güzel bir yer. Mağara varsa iyi olur. Şimdi bu ilk önce kömür, sonra da demir bulmak istiyorum. Hemen şöyle. Bir önceki videomda açıklamaya yazdığım gibi Parkur yapıyorum, komut bloklarını, ışınlanma gibi şeyleri yapacağım. Belki çok isterseniz yaptığım haritayı da oynayacağım. Bayağı uzun yapmayı düşünüyorum o haritayı. Ben de durmadan konuşuyorum aslında. Normal bence. Eğlenceli olmaya çalışıyorum. Eğlenceli miyim bilmiyorum ama. İnşallah eğleniyorsunuz bu. Başlayalım şöyle. Şuraları kazalım. Buraya ev yapabiliriz aslında. Bakayım ağaçlık alan var mı? Güzel bir ağaçlık alan var şu tarafta. Buraya ev yapabiliriz. Şuraya kitap, şuraya koyalım şunu. Bir tane şundan yapalım. Farm yapacağız. Onun gibi şeyler yapıp gelişeceğiz. En sonunda end'e gideceğiz. Ejderhayı keseceğiz ve serinin sonuna geleceğiz. Ben uzun süreceğini sanmam çünkü hızlı gelişiyorum böyle şeylerde. Mesela dün 30 şarjım vardı. Onunla bayağı bir gelişmiştim. Evimi yapmıştım. Demir de bulmuştum 4 tane ama. Kova yapıp su almıştım. Farm yapacaktım. Sonra video çekmek aklıma geldi. Daha mantıklı olduğunu düşündüm. Ve onu silmedim aslında. Orada duruyor. Ama en baştan başlamak daha mantıklı geldi bana. Hem de nasıl hızlı geliştiğimi görmeniz için. Şöyle yapalım. Bu arada herkesin sevdiği oyunu yorumlara yazabilir miyim? Merak ettim. Benim Clash of Clans diyelim. Brawl Stars'ta oynuyorum ama fazla oynamıyorum. Nadiren, çok nadir oynuyorum. Bayağı bir hesabım var ya. Şöyle kazalım. İyi gidiyoruz şu anlık. Gayet iyi gidiyoruz. Bu evimiz olacak. Kömürleri de alacağız. Şöyle. Çok sessiz bence buralar ya. Şarkı açayım diyorum ama sonra telif yerim diye şey yapıyorum. Oy oy. Çok sıkıcı ya böyle. Her yer sessiz. Ben normalde müzikle oynuyorum. Şarkı açıp oynuyorum öyle.
Bence gayet öyle iyi oluyor. Şimdi evimizi yaptık. Ve kapısı da burası. Şunu alalım. Şuradan şöyle. Baya bir taşımız oldu bu arada. Fırın, bir de sandık yapalım. İki tane. Şuraya şöyle. Şimdi ilk olarak yatak yapmak istiyorum. Çünkü şurada tavuk var. Yemek de alacağım. Şöyle şunu koyalım. Şimdilik şöyle dursun. Akşam olana kadar koyun buluruz inşallah. Aa, bir tane koyun bulduk. Tavuk da var. Yemek. Sıra domuzda. Domuzcuk gel buraya. Ay yavru domuzcuk. Yok, yavru değilmiş pardon. Öldürelim. Koyun bulmamız lazım akşama olmadan. Şöyle gezelim. Bu kadar et yeter diye düşünüyorum. Yani ilk sesli videom olduğu için heyecanlıyım. Ha bak bak buralar iyiymiş. Bak demir bulduk hemen. Hemen demir bulduk. Meşalemiz şu anda yok. Derinlere gitmek istemiyorum zaten. Oyun zorlu. Öldüğümüzde yeniden canlanırız ama işte şey gibi değil. Laptopta oynanan veya bilgisayarda oynanan gibi değil bu. Zor mu? Aa, koyun sesi duydum ben. İki koyun daha yeter zaten. Şu taraftan geldi herhalde. Çünkü öbür taraflara bakmıştım ben. Evet, bu taraftan gelmiş. Canımız gitti, neyse. Dikkat edelim böyle şeylere. Oyun zor ama bana fazla zor gelmedi. Bence size de gelmez oynarsanız. Bak bak koyunlar dolmuş burası. Altı tane demirimiz oldu şimdi ama bazen donuyor sanki. Bana öyle geldi. Bence size de donma olursa kusuruma bakmayın. Şöyle bakalım. Aa, şurada ev var. Dedim bir oraya mı taşırsak? O da mantıklı. Neyse. Ama şimdi yatak yapıp akşam olmak üzere galiba. Yok değil. Hemen evimize gidip yatak yapalım. Ne olur ne olmaz dursun yedekte kapı da yapalım. Ama zombiler kapıyı kırıyor diye biliyorum zor modda. Yani şu taraflarda evimiz. Şöyle devam edelim. Burası mağaraydı. Ben buraya girmiştim. Buraya da gireceğim.
Bak karnım acıktı bayağı bir. Bence yetmez diye bir şöyle kırıldı. Neyse elimizde de. Biz bak bunu ellemeyeceğim çünkü yavrusu var. Kıyamadım ben. Yavrusuna baksın. Aslında yavrusu kendi de geçiyor. Neyse. Şimdi bizim evimiz şuradaydı. Ha şuradaydı. Şu açıdan anladım. Burası bizim minik evimiz. Küçük evimiz. Şimdi yatak yapacağız. Evet. Şöyle odunumuzu alalım. Şunu şuraya çekeyim. Şöyle daha iyi olur. Heh. Tamam. Yatağımızı şuraya koyalım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Aslında pişireceğiz değil mi onu? Evet. Kömürü alalım. Meşale de yapacağız. Şunları da alalım elimize, pişireceğiz çünkü. Hemen pişirelim. Orada da taşları alıp şey yapayım. Kazma balta. Nerede şeyimiz? Bu. Şundan da yapalım. Ay pardon. Her şeyde pardon diyorum ben durmadan ya. 3 tane etimiz pişti. Bir tanesi yeter herhalde. Yetti. Bence bu kadar yeter. Fazla et harcamak istemiyorum. Dursun şöyle. Şunu da şey yapacağız. Hadi. Bakalım dışarıya akşam oluyor. Evet tahmin ettiğim gibi hemen şeyimizi yapalım. Bu arada fark etmedim ya, şuna içine kazma koydum. Yanlışlıkla şunu da şöyle koyalım. Bakalım pişmiş mi? Hepsi pişmiş. Şimdi şunu pişirsen. Şimdi kömürümüz var. Şimdi ne yapalım? Bir şey alalım. Şunu meşale yapmak istiyorum. Şunu da durmadan koyup duruyorum. Sinir oldum ya. Biraz alabilir miyim? Fazla aldım. Neyse ne. Koyalım şunu şuraya. İkinci demirimizi de alıp şuraya koyalım. Şimdi şuradan şöyle kazmaya başlayalım. Kömürlerimizi de alalım.
Şöyle genişletelim. Geniş olsun ki eşyalar koyacağız. Biraz burada gelişeceğiz. Sonra evlerimizi yapmaya başlayacağız. Çünkü odunu fazla harcamak istemiyorum. Fazla odun var dışarıda, kırabiliriz ağaçları. Ama yine de böyle iyi diye düşünüyorum. Biraz ışık koymam lazım şuralara. Yani şöyle. Oyun donup duruyor, sinir oldum ya. Normalde donmaz. Neyse ne. Şuradan kıralım. Şöyle devam edelim. İşte Minecraft çok oynadım. Bilgisayar, laptopa yani. Modlar yükler oynadım ama laptopta zaten yaşlanmıştı artık. 6 yıl falan olmuştu. Kırıldı. Yenisini almadım yani, gerek yoktu. Telefon yetiyordu bana. Bence böyle de iyi. Ama laptopta daha iyi oyun oynuyorum. Daha iyi. Çünkü onunla bayağı oynamıştım. İşte 2-3 tane laptop kurmuştum. Yenisini almıştım. En sonunda da almamaya karar verdim. Yani şöyle. Yani her türlü kırılacak zaten. Gerek yok. Bunu da biraz ekran kırıldı. Ama yani hiçbir şey yok bana göre. Bu arada 128 GB. 137 olabilir, bilmiyorum. Bu kadar benim şeye gerek yok çünkü bayağı artıyor. 52 GB falan artıyor. Sinir oldum ona da. Bu aralar hep toprak çıkıyor. Yani sinir oldum. Şöyle. Demirimizi de aldık. Şimdilik demir harcamak istemiyorum. Şunu alalım. Odun fazla harcamayacağım dedim, azaldı. Neyse şurada da odun var. Dışarısı da odun kaynıyor zaten. La çocuğum şunu koysan. Heh, tamam. Sesli olunca da canım sıkılıyor benim böyle. O yüzden ses çıkarmak istiyorum. Sohbet etmeyi seviyorum. Ay. Burası karanlık oldu iyice. Bence uyuyalım. Sabah köye gidip ziyaret edelim. Orada sandık var diye biliyorum. Sandıkları alalım. Açalım. Tarımlarından da biraz alırız.
Şöyle gidelim. Uyuyalım. Bu oyunda en çok nefret ettiğim yanı Creeper. Çok sinir oluyorum. Bir kere ev yapmıştım.